Evet, değerli öğrencilerimiz, burada okulumuz Bayrampaşa Mehmet Akif İnan Ortaokulu Küçük Kızlar Voleybol Takımı ve Küçük Erkekler Voleybol Takımı olarak bugün burada başarımızı kutlamak için toplandık. Öncelikle mekan sahibi, Zudo Restoran sahibi Erdal amcamıza teşekkür ediyoruz. Bizi burada ağırladığı için. Daha sonra bizi her konuda destekleyen, mahallemizde de eğitim, spor alanında, kültür alanında yayın yapan Boşnak Dünyası T V'ye de teşekkür ediyoruz. Bugününüzü sizlere bir hatıra olarak kayıt altına alıp sizlere sunduğu için. Ee, okulumuz İstanbul Okul Sporları, daha doğrusu Türkiye Okul Sporları turnuvasında iki bin yirmi iki yılında e, sizden önce Yıldız Kızlar'da İstanbul beşincisi, Yıldız Erkekler'de İstanbul beşincisi olan takımlarımız ve geçen hafta sonuçlanan maçlarda Küçük Kızlar İstanbul dördüncüsü, Küçük Erkekler'de İstanbul şampiyonu olarak hepimizi gururlandırdı, değil mi çocuklar? Evet, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ee, bugün e, burada küçük bir kutlama yapıyoruz. Sizlere şimdiden e, afiyet olsun diyorum ve küçük erkeklere Türkiye Şampiyonası'nda da şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah Nisan ayının sonuna doğru Türkiye şampiyonu olarak yine Boşnak Dünyası kanalında yeni bir kayıt ile yeni bir çekim ile kutlayacaktır. Ben şimdiden tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. E, Muharrem hocamıza, antrenörünüze, evet, sizleri yetiştiren okulumuzun müdür yardımcısı, aynı zamanda beden eğitimi öğretmeni Muharrem Polat Demir hocamıza teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Burada olmayan birazdan gelecek. E, kendisi Türkiye şampiyonluğu, e, dünya şampiyonları ve milli takıma oyuncu yetiştiren Şeref Tok hocamıza da sizlere olan katkısından ve rehberliğinden dolayı kendisine de teşekkür ediyorum. Boşnak Dünyası'na tekrar teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Herkese katılımı için e, sonsuz teşekkürler. Ben müdür bey'e e, söylediklerinden, bize yaptığı jestten, kulüplerimize, okul takımlarımıza, hem kız voleybolumuza hem erkek voleybolumuza, diğer branşlarımıza vermiş olduğu destekten dolayı e, çok teşekkür ediyorum. Ben müdür bey'e ek olarak süreçten biraz bahsedeceğim. E, tamamı Bayrampaşa ilçesinden, e, çoğu da Boşnak e, ırkından olmak üzere seçimler yapıyoruz. Voleybola uygun fizikleri sene başı Eylül ayında tarayıp e, voleybol branşına kazandırmak istediğimiz uygun kişilerle görüşmeleri yapıp antrenmanlara başlatıyoruz. Erkek voleybolumuz kulüp olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi, kız voleybolumuz da Vakıfbank'tan e, ve birçok e, voleybol kulübüyle işbirliği içerisinde olarak e, kendi kulübümüz bünyesinde yetiştirip e, okul takımı müsabakaları, kulüp takımı müsabakalarıyla e, onları voleybolcu yapmaya uğraşıyoruz. Tabii ki eğitim öğretimle bunu bir arada götürüyoruz. E, bu süreci devam ettirmekten de gurur duyuyoruz. Voleybolu ülkemizin aldığı büyük başarılardan dolayı ben özellikle kızlarımıza, erkeklerimize çok yakıştırıyor ve her zaman bu branşta devam etmelerini istiyorum. E, tabii ki bunları eğitim öğretimle birlikte, velilerimizle, idarecilerimizle, istişareyle birlikte götürmek istiyoruz. E, teşekkür anlamında restoran sahibimiz Erdal Bey'e, tekrar tekrar okul müdürümüz Şerafettin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Antrenörümüz Şeref Toka, kendisi abim olarak, arkadaşım olarak, meslektaşım olarak kendisiyle gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Burada çocuklarımızın bugüne gelmesinde hem eğitiminde hem sporunda katkısı olan ailelerimize, diğer branş öğretmenlerimize, beden eğitimi meslektaşlarıma, voleybol antrenörlerine teşekkürü bir borç biliyorum. Süreç yeni başlıyor. Sadece İstanbul ayağı halledildi. Erkeklerden şampiyonluk, kızlardan da en az bu kadar kıymetli olan dördüncülük geldi. Türkiye Şampiyonası'na daha çok çalışıp planlamamızı, programımızı yaparak inşallah Nisan ayında yapılacak yarı finallere, oradan da şampiyon çıkıp Nisan ayın sonunda yapılacak Türkiye Şampiyonası'na dereceler hedefiyle hazırlanmayı, inşallah da kupayı Bayrampaşa'ya getirmeyi hedefliyoruz. Herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Afiyet bal şeker olsun herkese.
Erkekler ve kızlar da şampiyon olmuşlar. Dördüncü olmuş kızlarımız. E, tebrik ediyoruz. Onları burada ağırlamaktan e, gurur duyuyoruz. E, değerlerimize, genç değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Eğer bu yolda bir nebze faydamız olduysa ne mutlu bize. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Merhaba, benim adım Cihan Renkver. altıncı sınıfa gidiyorum. Mehmet Akif İnan Ortaokulu'nda okuyorum. İlk önce e, voleybol sporu ile ilgileniyorum. Mevkim smaçör. E, İstanbul şampiyonluğunu kazandık. dört ay boyunca her gün çalıştık, çabaladık ve kazandık. E, hocama, Şeref hocama, Muharrem hocama ve takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bize kupa yolunda eşlik ettikleri için.
Merhaba, benim adım Ege Tepe'den. altıncı sınıfta okuyorum. Mehmet Akif İnan Ortaokulu'nda okuyorum. Türkiye şampiyonluğuna da gideceğiz ve kazanmak istiyoruz.
Benim ismim Baran Yılmaz. Boşnağım. Ve her gün antrenmanda çalışıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, Mehmet Akif'te çalışıyoruz. En iyi arkadaşlarımla her gün çalışıyoruz onunla. Ve kuzenimle. Her gün her gün çalışıyoruz biz.
Merhaba, ben Ece Erden. Ortaokulu'nda altıncı sınıfta okuyorum. Şimdiye kadar bence gayet iyi bir başarı elde ettik. Çünkü minimum yüz takım arasından ilk dörde kalmak bence bizim için çok iyi bir başarı ve umarım ileride bu şekilde başarılarımız da olacak.
Merhaba, ben Samra Renkver. Mehmet Akif İnan Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıfım. İstanbul'da ilk dörde girdik. Ee, bu bizim için çok büyük bir başarı. Ee, ileride e, umarım daha iyi bir başarılarla e, karşınıza çıkacağız. Ee, çok zorluk çektik ama hiç yıkılmadık, pes etmedik.
E, merhaba, ben Ecnela Selmanoğlu. Mehmet Akif İnan Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıfım. Ee, İstanbul Şampiyonası'nda ilk dörde girmemizdeki en büyük katkılar hocalarımızdan geldi, takım arkadaşlarımızdan. Tabii ki de yenilgilerimiz de oldu, başarı, başarılarımız da oldu ama gene yıkılmadık. Antrenmanlara tam gaz devam ettik. Buradan müdürüme, hocama ve takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ezgi Ataş, yedinci sınıfa gidiyorum. Ee, İstanbul'da dördüncü olduk. Ee, çok çalıştık, üç dört ay boyunca çalıştık. Bence e, minimum yüz takım içerisinden dördüncü olmak çok büyük bir başarı. Bazen kaybettiğimiz oldu, bazen kazandığımız oldu ama asla yıkılmadık. Buradan müdürümüze, antrenörümüze, takım arkadaşlarıma ve bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Aslı Aydın. Voleybolda İstanbul'da dördüncü olduk ve bu bizim için çok güzel bir başarı elde ettik. Eminim bir dahaki sene İstanbul'da şampiyon olacağımıza inanıyorum. Takım arkadaşlarıma, hocamıza ve bizi destekleyen tüm velilerimize çok teşekkür ediyorum.
Şeref Tok, beden eğitimi ve spor öğretmeniyim. Milli takımlar antrenörüyüm. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün erkek voleybol takımlara altyapı sorumlusuyum. Bayrampaşa bölgemizde çok sayıda oyuncuyu, öğrencilerimizi, sporcularımızı voleybola başlattık. Milli takımlara hazırladık. Çok sayıda okul takımlarıma, takımlarımızla İstanbul şampiyonu, Türkiye şampiyonu olduk. En son Mehmet Akif İnan Ortaokulumuzu İstanbul şampiyonu yaptık. Daha önceden çok farklı projeler yaptık. Tuna Lisesi ile, İsmail Erez Meslek Lisesi ile, Cevatpaşa Ortaokulu'yla buralara yine Bayrampaşa'mızdan seçtiğimiz üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sınıfta e, ufak yaş grubundaki öğrencilerimizi voleybol eğitimini sistematik programlı bir şekilde vererek okul takımlarıyla Diğer okullarımızda da İstanbul ve Türkiye şampiyonluklarını yapmıştık. Son olarak Mehmet Akif İnan'la böyle bir proje üzerinde çalışıyoruz. iki bin on sekiz yılında Okyanus Kolejleriyle yine bizim Bayrampaşa bölgesinden seçip baş, başlattığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde ve daha önceden de Beşiktaş Kulübü'nde uzun yıllar antrenörlük yaptım. Orada da yine bizim bu bölgeden tespit edip başlattığımız, çalıştırdığımız sporcularla Türkiye şampiyonu, arkasından da Çek Cumhuriyeti'nde dünya şampiyonluğunu kazandık. Milli takımlara yönlendirdiğimiz çok sayıda oyuncu gruplarımız var. Bayrampaşa'dan bütün okullarda taramalar yapıp her sınıfa gidip, her okula gidip potansiyeli olan çocuklara kulübümüzün de imkanlarını sunarak onları voleybola başlatıp milli takımlara ve Süper Lig'e, A takımlara hazırlamak istiyoruz. Bu bağlamda okul müdürlerimiz, beden eğitimi öğretmen arkadaşlarımız da bize sonsuz destekleri oluyor. Son projemizde Mehmet Akif İnan okul müdürümüz Şerafettin Bey, Muharrem Hocam beden eğitimi öğretmeni beraber bu proje üzerinde çalışıyoruz. İnşallah çocukları Türkiye şampiyonluğuyla ödüllendireceğiz. Bayrampaşa'ya hizmete devam. Teşekkür ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim.
Evet, tekrar Medine Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bakın e, bu pastada kendisinin size ikramı. E, inşallah Evet, inşallah ileride e, Şeref Hocamızı az önce andık, geldi.
İleride yani.
Teşekkür ediyoruz. Daha büyük başarılarınız olur e, ve hep daim olur inşallah. E, üfleyin bakayım hadi. Bir, iki, üç. Evet.